Herkese merhabalar. Bu anda, şu anda çok geçen bir videomda fark ettim ki sandalyenin, yani şeyin, sandalye doğru dedim. Bunu böyle bu kadar solunda oturmuşum. Ee, ve birisi bana şey yazmış. Niye bu kadar sola oturdun, buraya boş bıraktın? Yani hiç bunu <laughs> soracağınızı düşünmedim. O yüzden aklımda kaldı. Ortada oturmak istiyorum. Ee, şimdi şunu söyleyeceğim. Bugünkü konuşmak istediğim konu hayatımıza giren insanların geçmişini didiklememiz. Niye didiklememiz diyorum? Bizler hayatımızda birini aldığımızda onu merak ederiz. Ne yapıyor, ne seviyor, neden nefret ediyor ve bunu genellikle ondan öğrenmeden önce ya da onunla öğrenirken etraftan incelemeye başlarız. Önce bir stoklarız. İşte geçmişte ne yapmış, ne etmiş, nerelere gitmiş, kimlerle gitmiş, bu insan neler yapıyor. Ardından geçmişinde kim oldu bu insanın? Neden ayrıldı? Kaç yıllık bir ilişkisi oldu? Beraber kaldılar mı? Herhangi bir yakınlaşmaları oldu mu? Ben bunları söylerken ne düşünüyorum? Neden? Yani bunları neden merak ederiz? Onun geçmişinde ya da bizim geçmişimizde olmuş ve bitmiş bir şey. Kapandı, gitti. Olmadı ki şu an hayatımda sen varsın veya hani kimse yok. Bitti o insan. üç yıl oldu veya beş yıl oldu ya da bir ay sürdü. Çok tutkulu yaşadım ama bitti. Şu anda hayatıma sen giriyorsun. Bunu neden soruyorsun? Ya da bunu anlatmaya neden ihtiyaç duyuyoruz? Tek şey merak. Hani gereksiz fazlaca bir merak. Peki neden? Karşımızdaki insanın geçmişini öğrendiğimizde ne olacak? Hadi öğrendik. Kimler girdi çıktı, ne oldu, ne bitti. Bu insan bize detaylı bir şekilde anlattı ya da biz anlattık. Ne oldu? Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Şu anda bir korna sesi duydunuz. Ee, anlamıyorum yani. Camlar da kapalı, üst kattayız. Gerçekten oluyor. Evet, hiçbir şey. Bir insanın geçmişini öğrendiğimizde hiçbir şey olmuyor. <laughs> Bize bir katkısı olmuyor. Belki de daha fazla bir zararı oluyor ama gerçekten bize bir katkısı olmuyor. Bu yüzden hayatımıza giren insanların ya da konuştuğumuz insanların kimle olup olmadığı, ne yapıp ne yapmadığı, bu kadar düşünmeyin, merak etmeyin. Gerçekten bu size zarar, hepimize zarar. Şunu da söylemek istiyorum. Hayatımıza giren insanları merak etmek çok normal. Ama merak ettiğimiz konular bazen anormal olabiliyor. Bize katkısı olmuyor. Ona değinmeye çalıştım aslında. Mesela Hayatımıza bir insanı aldık. Geçmişinde neler yaptı? Yani e, anne babası var mıydı? Yoksa nasıl bir hayat izledi? Lisans dönemi zor muydu? Ya da çalışmadan, okul okumadan direkt iş hayatına mı atıldı? Aslında bunları bildiğimizde şöyle diyebiliriz. Ya ne kadar güçlü bir insan ile görüşüyorum. Ne kadar zorluklar yaşamış. Buna rağmen ayaklarının üzerinde dimdik bir şekilde durarak karşımda gurur duyuyorum diyebiliriz. Ama karşınızdaki insanın ilişki anlamında söylüyorum. Kaç kişiyle yattı? Hani öğrendiniz. E, yani ne? Öğrendiniz ne oldu? Size bir katkısı yararı yok. Geçmişi irdelemeyi tekrar söylüyorum, bırakın. Geçmişe takılı kalmayın. Bugüne odaklanın, bugünü yaşayın. Doyun ki bugüne, geleceğe yönelik umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz daha güzel olsun.